Ne değeri olur Allah'ın kitabı yanında?
Ama ümmetin hocam fitne yani ümmetin e, dağılmasına da vesile olur.
İşte asıl fitne ne? Asıl fitne Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yaptığıdır.
Hocam bence de sizin yaptığınız gibi geliyor yani.
Tamam.
Ümmetin bozulmasına
Tamam. Sen şimdi sence o geliyor mu? Çok kolay. Çık çıkar bakarsın.
yok hani hiç bu ilimlere vakıf olmayan bir insan bile çıksa dese ki yani sadece mantık yürüse bu kadar Türkiye Cumhuriyeti, Diyanet İşleri var, bir sürü akademisyen, profesör ama yani tek siz biraz düşündürücü hocam. Ne diyorsunuz?
Yani düşündü, düşünmediğiniz belli. Yani şu konuşmanız bir kere düşünmediğinizi gösteriyor. Fitne sizin yaptığınız. Ben Allah'ın ayetinden bahsederken sen de fitneden bahsediyorsan kusura bakma. Bir kere bu, bu iş değil yani. Ben sunuculuk yaparken böyle meseleyi güzelleştireyim falan diyorsan bu güzelleştirme değil.
Yok hocam.
Yok yani böyle bir sunuculuk yapma lütfen. Hiç kusura bakma. Hiç kusura, karşında çocuk yok. Karşında bin dokuz yüz yetmiş altıdan beri Türkiye'de fetva veren ve Allah'a çok şükür İslam aleminde de çok etkili olan bir kişi var. Sadece Türkiye'de değil. Yani öyle yani meseleyi şey yapacağım diye öyle fitne mitne kelimeleri kullanırsan kusura bakma.
Yok hocam. Yani öyle ümmetin
Kusura bakma, düzgün konuş yani, hiç kusura bakma.
konuğumsunuz hocam, ben saygılıyım size.
Öyle öyle fitne o tür kelimeleri kullanma, tamam mı?
Ümmetin tefrikasına vesile olur anlamında söyledim hocam. Hani
Bak şimdi yani işte yani şimdi konuşurken işin şeyini bozmayalım lütfen. Soru sormak başka, ortalığı karıştırmak başka şeydir, tamam mı?
evet hocam.
Sen sen istediğin soruları sor ama o, o tür kelimeleri kullanma.
Tamam hocam.
Tamam mı?
Seher vakti ve
Ha, öğren, öğrenmek için sorsanıza kardeşim ya.
tamam hocam, kamuoyu da aydınlanması lazım, buyurun.
Yani ha işte onu sorsanıza yani ne, ne gerek yani?
Seher vakti. Ve onun öncesinde şunu sorayım hocam.
Allah Allah.
Peki hani siz diyorsunuz ya üç yirmi altıda <clears throat> imsak değil diyorsunuz. Peki ne zaman hocam?
Ya anlat, anlatıyordum hemen devreye fitneyi sokuşturdun yani.
Bu geceden bahsediyorum.
Allah Allah. Sen hayatında bir kere çıkıp da fecri göz, gözetledin mi? Ne zaman?
Gözetledim hocam. Geçen sene.
Peki gördün mü? Var mıydı Diyanet'in ilan ettiği saatte bir, bir aydınlık görmüş müydün ufukta?
Tam, an, tam anlamıyla e, az bir şey görmüş oldum ama yani
Ne görmüştün? Ne görmüştün? Bir kızıllık var mıydı ufukta?
vardı.
Kızıllık üç yirmi altıda.
Yani tam dakikasını hatırlamıyorum ama sahur vakti bakmıştık arkadaşlarla beraber. Sizin o programınızdan sonra.
üç yirmi altıda baktın. Bu sabah da bakın bakalım en küçük bir kızıllık görebiliyor musunuz?
Bakalım hocam.
Bakın. Heh. Şimdi bütün izleyicilerimiz çıksın baksınlar. Nasıl olsa sabah namazı ezanı okunduğu saatte herkes çıksın baksın doğu ufkuna. Şimdi orada siz biraz yanılabilirsiniz. Çünkü ufuk çok yakın gözükür size. Çok